Daha önceleri o can suyu kredileri adı altındaki kredilerde, diğer kredilerinde desteklerinde KOSGEB'in Edirne'yi yöreyi tanıyan bir kişi olarak tekrar kaldığımız yerden e, tabii kendisinin yokluğunda Edirne durağan bir dönem yaşadı. O da bir gerçek. E, diğer müdürlerimiz zamanında tabii binanın kurulması aşaması vardı. Bazı işlemler vardı. Herhalde e, fazla da kalamadı diğer e, müdürler. Onun için durağan bir dönem yaşandı ama şimdi ben inanıyorum ki birlik başkanı olarak Bedri Bey'le birlikte yine KOSGEB şaha kalkacak diye e, düşünüyorum. Ve kendisine de tekrar hayırlı olsun diyorum. Siz başkanlarımız adına, esnafımız adına. Ve biz de KOSGEB'in daima yanındayız. Ve esnafı da bu konuda bildiren, bildi, bilgilendirmede de KOSGEB'ten tam destek alacağımıza inanıyorum. Ve her türlü proje daha sonra daha geniş toplantılar yapılacak esnafa yaygın olarak. Ve bugün bu saatte de, şimdi bu saatte itibariyle Keşan'dayız. Önce oda başkanlığı hem bir tanışma, kısa bir bilgilendirme, daha sonra da yapılacak olan diğer geniş toplantıların ön çalışması şeklinde olacak.
Bölgeye geldiğim için yani hem sevinçliyim hem de biraz sıkıntılıyım çünkü beklenti yüksek öyle gözüküyor. İnşallah altından kalkarız. Şimdi e, sağ olsun başkanım size topladı. Ben şimdi burada size KOSGEB'i anlatmayacağım. Yani destekleri anlatmayacağım. Ben destek anlatmaya gelmedim ama anlatabilirim. Ben tanışmaya, hani ne yapabiliriz, ne yap- neler, nasıl ortak bir şey yapabiliriz? Bir karşılıklı görüş alışverişi için geldim. E, hem dedim tanışayım, oda başkanımla tanışalım. Hem bölgeyi tanıyayım, hem beklentileri alayım. Ona göre de başkanım dediği gibi daha önümüzdeki dönemlerde de daha detaylı işte ne yapılabilir, hangi destekler verilebilir, daha geniş kapsamlı bir e, ya da birkaç toplantı yapabiliriz. Şimdi Uzunköprü'de de aynı şeyi yaptık. E, ben şunu istiyorum, şu algıyı kıralım. KOSGEB'i hep şey algılıyor insanlar. Hani banka üzerinden kredi veren bir kurum gibi bir algı var. Hani sanki dönem dönem faiz desteğini verdiğimiz, banka üzerinden kredi verdiğimiz bir kuruluş gibi algılanıyor ama bu doğru değil. Bu sadece fonlama yapılan dönemler için yapılıyor ama KOSGEB'in kuruluş amacı da bu değil. KOSGEB zaten bu da değil. Yani KOSGEB aslında işletmelere, esnaf olsun, ticaret erbaplarına olsun, e, büyüme aşamasında, kurulma aşamasında ya da ilerleme aşamasında küçük destekler veren, büyük destekler değil ama küçük destekler verip hani sendeleme zamanında sendelemesin, düşmesin diye ona bir çeşit baston görevi gören destekler veren bir kurum diyebiliriz.
Şey isterim lan fazla.
Ufkunu açacak şekilde.
Büyük istemem de.
Şimdi e, bu bölgede işte Tekirdağ, Kırklareli ve Edirne'yi düşündüğümüzde son iki üç sene için söylüyorum. Destek kullanım açısından, kredi kullanım açısından söylemiyorum. Diğer normal KOSGEB'in hibe destekleri açısından en kötü bölge, en az desteği kullanan bölge Edirne bölgesi. Keşan biraz daha farklı. Keşan ortalamanın üstünde ama Edirne bölgesi bu konuda çok zayıf. Şimdi bu konuda niye zayıf onu da bilmiyorum. Ee, bunu nasıl aşarız? Bizden mi kaynaklanıyor? Böyle bir tam böyle bir kaynaşma yok.
Yani Keşan özelinde konuşmuyorum. Genelde Edirne özelinde konuşuyorum ama Keşan biraz daha önde Edirne'ye göre ama genelde bir sorun var.
Gel Tayfun. Tayfun gelsene de.
Hani bunu bir sivil toplum kuruluşları ya da esnafların
Var. Değerli başkanımız.
yani az önce bahsettiğim gibi hani problem var. Yani problem demeyeyim de bir bir yerde bir aksaklık var. O aksaklığı bulursak en azından